Siz eğer iktidarın sahibi olarak verilen sorumluluğu yerine getirirseniz ana muhalefet partisi karşınıza geçer, bir kalp gibi birlikte olmanın, birlikte çalışmanın sorumluluğunu hissettik der. Ama siz eğer bu gelenekleri terk ederseniz, bilgi ver dediğinizde kim oluyorsun sen sana bilgi vereceğiz derseniz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin taleplerini ötekileştirirseniz ve siz eğer benzer 9 şehidimizin, yeniden şehitlerimizin geldiği bir gecede bu sefer bazı liderlere telefon açıp bazı liderleri aramamaya kalkarsanız siz her şey olabilmişsiniz demektir ama devlet adamı, devlet insanı olamamışsınız demektir. Ha, bir de bir şey söyleyeyim, samimiyetle söyleyeyim, laf aramızda söyleyeyim. Bazı telefonların gelmesi gelmemesinden daha kötüdür arkadaşlar. Gelmeyen telefonla gurur duyuyorum. Çünkü o telefonu açarken bu ülkenin Cumhurbaşkanı olarak ülkenin çıkarlarını düşünerek, bütün oy veren seçmene saygı duyarak değil, geleceğe dönük siyasi tahlil, tasarruf ve taktiklerini düşünerek yapıyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın gelecek tahayyülünde yer almamak Cumhuriyet Halk Partisi için onurdur arkadaşlar. Bugün Sayın Bakanlar gelecek, doğrusunu yapıyorlar. Kürsü alacaklar, orada olacağız, orada olacağım, dinleyeceğiz. Ama orada açık kaynaklardan edinilen bilgilerin bir tekrarını, haber bültenlerindeki konuşmaların bir özetini dinlemeye gitmiyoruz. Bunu da bilsinler. Mahremiyet derecesi yüksek bilgiler varsa kapalı oturum yapma imkanı vardır. 10 yıl tutanaklar açıklanamaz. 10 yıl süreyle kimse bu konuda ağzını açamaz. Ancak sadece eldeki bilgilerin bir tekrarı milletin meclisine şeklen saygı ama özde saygısızlık demektir. Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak daha önce yazılı olarak da tekrarladığımız şu soruları bir kez de sizin huzurunuzda bilgilendirmeden bir saat önce tekrar etmek isterim. 20 aydır Pençe operasyonu sürüyor. Pençe Kilit Harekatı'nın siyasi ve askeri hedefleri, bu hedeflere ulaşma durumu nedir? Bölgede terörist faaliyetlerine ilişkin istihbarat temininde zafiyet var mıdır? Teröristlerin saldırıları üs bölgelerinin mevsimsel koşullarla karşı yeterli korumaya ve gerekli tahkimata sahip olmaması sebebiyle mi önlenememektedir? İnsansız hava araçlarının mevsimsel koşullar nedeniyle uçamadığı durumlarda gözetleme zafiyetini giderecek ilave tedbirler alıyor musunuz? Üs bölgelerinin termal kamera ve benzeri gözetleme sistemleri nicelik ve nitelik olarak yeterli midir? Yetersizse neden hızla giderilmemektedir? Bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir görev düşmekte midir? Özellikle altın saat olarak tabir edilen süre içinde sağlık desteği, acil tıbbi müdahale imkan ve kabiliyetleri yeterli midir? Askeri sağlık sisteminin ilga edilmesi, ortadan kaldırılması, GATA'nın kapatılması, askeri hastanelerin kapatılması ve timlerin içinde sağlık astsubaylarının timle birlikte bulunmalarının terk edilmesi, bu altın saatte kurtarılabilecek çok sayıda Mehmetçiğin ölümüne sebebiyet vermekte midir? Bu soruların hepsine bugün de cevap arıyoruz. Bundan sonra da cevap arayacağız. 21 aydır Pençe Kilit Harekatı'nda hedeflere neden ulaşılmadığını, buradaki kusurların nereden, kimlerden kaynaklandığını, niçin giderilmediğini takip etmeye devam edeceğiz. Şu an Suriye ve Irak'taki askerlerimizin durumunu, ihtiyaçlarının giderilip giderilmediğini, moral motivasyonlarının ne noktada olduğunu ısrarla takip edeceğiz. Bu sorular benim sorularım değil. Bu sorular bir partiye ait sorular değil. Bu sorular evlatları orada olan, eşleri, babaları Irak'ta, Suriye'de olan Mehmetçiğin ailelerinin en çok merak ettiği, üstünde titizlendiği sorulardır. Bu sorular ömürleri boyunca bu orduya şanla şerefle hizmet etmiş, şimdi bu ordunun emeklisi olma onurunu taşıyan komutanların meselede gördüğü sorunlar, bize yapmış oldukları doğru yönlendirmeler ve meselenin çözümüne yönelik önerileri de içinde bulunduran yapıcı sorulardır, yapıcı eleştirilerdir. Ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yanıtlaması gereken temel nokta ise şudur. Çetin bir coğrafyada, zorlu kış koşullarında, sınırlarımızın uzağında, üs bölgelerinde Mehmetçiklerimizin güvenliğinin sağlanamadığı bu süreçte bu kararlar askeri olarak verilmekte ve savunulmakta mıdır? Yoksa sivil olarak verilmekte ve askere dayatılmakta mıdır? Ve İsveç'in NATO üyeliği için bir dönem sözde kıyameti koparan, sonra birden anlaşan, kendi imzayı atan, metni meclise yollayan, geçtiğimiz hafta NATO üyeliğiyle ilgili İsveç'in komisyonda adımı atan Adalet ve Kalkınma Partisi'ne şunu soruyoruz. Eğer bir müttefikin terör tanımı ya da terör örgütüyle ilişkilenmesi NATO üyeliği üzerinden tartışılıyorsa, PKK ve YPG'nin birinci destekçisi olduğunu söylediğiniz Amerika Birleşik Devletleri, NATO'nun en yüksek askeri gücüne sahip birinci müttefiki ise, birinci üyesi ise ve siz Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkiler konusunda bu NATO müttefikimizle nasıl bir irtibat kuruyorsunuz? Kendilerine hem içeriye dönüp bize PKK, YPG'yi Amerika Birleşik Devletleri destekliyor diyeceksiniz. Hem can ciğer kuzu sarma olup randevu isteyip telefon görüşmesi için aracılar sokup Amerika'yla İsveç'in NATO üyeliği üzerinden F-16 pazarlıkları yapacaksınız ve bu milletin gözünün içine baka baka bu tutumu sergileyeceksiniz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Amerika Birleşik Devletleri dahil bütün müttefiklerimize şunu söylüyoruz. NATO'nun bir mensubunun güvenliği tehdit altındaysa, saldırı altındaysa bu bütün NATO'ya yapılan saldırıdır. NATO terörün karşısında, PKK'nın karşısında bir müttefik gibi mi davranacaktır yoksa iki yüzlü mü davranacaktır? Bütün müttefiklerimize bunu soruyoruz.